Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Proje geliştirme aşamalarına artık başlayacağız. Mikro denetleyici tabanlı projeler demiştik ilk videomuzda. Şimdi proje geliştirme aşamalarına geçiş yapıyoruz. Proje geliştirme aşamalarından birincisi arkadaşlar, proje konusu için araştırma yapılması. Biz buna akademik bir terim olarak literatür taraması diyoruz. Yani akademik jargonda buna literatür taraması deniyor. Proje konumuz için araştırma yapıyoruz ve bunun, yani şunu soracaksınız, bu işlemin sonunda ne oluyor? Yani araştırma yaptığımız zaman ya da literatür taraması yaptığımız zaman ne oluyor? Burada ulaştığımız sonuç proje konumuzu belirlemek. Yani bir proje geliştirmeden önce öncelikle üzerinde çalışacağınız proje konusunu belirlemeniz lazım. Bunu belirlemek için de bir literatür taraması ya da biz daha çok lise seviyesinde buna araştırma yapılması diyoruz. Literatür taraması biraz daha tabii akademik, biraz daha üniversite seviyesinde bir tabir. Bir araştırma yapılması, literatür taraması yapılması gerekiyor proje konusunun belirlenmesi için. Şimdi onunla ilgili ben ayrıca sunum hazırladım arkadaşlar. Bu literatür taraması konusunu esasında ikiye ayıracağız. Yani literatür taramasıyla ilgili esasında iki bölümden oluşan bir video olacak. Bu ilk videoda literatür taramasının ne olduğunu size anlatmaya çalışacağım ve tabii ki literatür taramasında nelere dikkat edilmesi gerekiyor, bunları da burada ifade edeceğiz. Öncelikle literatür taraması nedir? Bakın bir görselimiz var. Buradan esasında bir şeyi anlamamız lazım. Hem bilgisayarlarımızı ve internet bağlantılarımızı kullanarak araştırma ya da literatür taraması yapabiliyoruz ya da gördüğünüz gibi basılı yayınları, basılı kitapları veya yayınları kullanabiliyoruz. Bu görselden onu anlıyoruz. Şimdi her proje bir ya da birkaç soruna çözüm üretmek ve sorunun çözümüne katkıda bulunmak, projenin konusu kapsamında yenilikler sunmak amacıyla yapılır. Yani hiçbir proje var olanı tekrarlamamak. Var olan bir şeyi tekrarlamak değil, daha önceden yapılmış bir proje de olabilir, onu geliştirmek. Hiç yapılmamış, daha önce üzerinde hiç çalışılmamış bir konu da bulabiliriz. Bunun üzerinde de çalışabiliriz ki o zaman Projemizin özgünlük seviyesi artacaktır. Bu nedenle tasarlanan projenin konusu ve içeriği ile ilgili gerekli araştırmalar yapılmalı. Proje konusuyla ilgili daha önce yapılan bir çalışma olup olmadığını, bakın proje konumuzla ilgili daha önce yapılan bir çalışma olup olmadığının araştırılıp konuya ait kaynak ve dokümanların toplanmasına biz literatür taraması diyoruz. Bakın hem konuya ait kaynakları bir yerlere not alacağız literatür taraması yaparken, hem de bize gerekli dokümanları alıp bunları ne yapabiliriz? Belli bir klasör sistemiyle klasörlerde tutabiliriz. Yani şu kaynaktan edindiğimiz dokümanlar şunlar gibi o kaynak için bir klasör oluşturulabilir. Her kaynak için ayrı ayrı klasörler oluşturulabilir. Projenin daha önce yapılan projelerle benzerlik gösterip göstermediğinin, belirlenen probleme çözüm üretip üretemeyeceğinin anlaşılması için sağlıklı bir literatür taraması yapılmalı. Literatür taraması projenin özgünlüğünden emin olunmasını sağlar. Literatür taraması başlamadan önce proje konusuyla ilgili araştırma sorusu ve yeterli sayıda anahtar kelime belirlenmelidir. Bu araştırma sorusu veya yeterli sayıda anahtar kelime konusuyla ilgili ayrıca konuşacağız. Bu araştırma yapacağımız kaynaklar ve arama motorlarından bahsederken onunla ilgili konuşacağız. Günümüz şartlarında birçok dokümana internet ortamında ulaşmak mümkündür. Bu sayede proje konusuna uygun anahtar kelimelerle literatür taramasını daha hızlı ve doğru bir şekilde yürütmek sağlanabilir. Yani artık günümüzde araştırmaların, literatür taramalarının internet ortamında daha hızlı bir şekilde yapıldığını ve burada söylemek istiyoruz. Ancak bu demek değildir ki biz basılı yayınlardan faydalanmayacağız. Basılı yayınlardan da faydalanabiliriz. Ben kendi adıma halen basılı yayınlardan, kitaplardan faydalanıyorum. Literatür taraması yapılırken dikkat edilmesi gerekenler. Şimdi yapacağımız çalışma bir plan dahilinde olmalı. Her tarama ya da araştırma için ana ve alt başlıklar oluşturulmalı. Araştırma aşamasında not tutulmalı. Bu işlem sonraki aşamada yapılacak tarama analizinde yol gösterici olacaktır. İnternet arama motorlarından, bilimsel dergilerden, bakın bunlardan bahsedeceğiz. Kitaplardan, makalelerden, tezlerden, ulusal ve uluslararası yayınlardan konuyla alakalı bilgiler araştırılmalı. Araştırma sonucunda uygun veriler kaydedilerek belirli kategoriler altında toplanmalıdır. Literatürler son 10 yıllık güncel kaynaklar içinden seçilmelidir. Öncelikli olarak yeni çalışmalar, daha sonraki eski öncelikli olarak yeni çalışmalar, daha sonra eski çalışmalar incelenmelidir. Burada bir virgül koyabiliriz şuradan.
Evet. Yani son 10 yıla bakılması doğru bir yaklaşım olacaktır. Öncelikle yeni çalışmalar, daha sonra da eski çalışmalar incelenmeli. Son 10 yıllık güncel kaynaklar seçilmeli. Proje konusuyla ilgili daha önce yapılan çalışmalar ve bu çalışmaların sonuçları araştırılmalı. Proje konusunun kapsamının belirlenmesi için detaylı bir literatür çalışması yapılmalı. Proje konusunun kapsamını belirlerken daha detaylı bir tarama yapacağız. Literatür taramasından sonra elde edilen ve kullanılan bilgilerin kaynakları kaynakçalar kısmında gösterilmeli. Kaynakları mutlaka not ediyoruz, kaydediyoruz bir yerlere ki bunları kaynakçalar kısmında yazacağız. Ulaşılan bilgiler doğrudan değil, yorumlanarak ele alınmalı. Yani ulaşılan bilgiler doğrudan değil, yorumlanarak ele alınmalı. Eğer doğrudan, yani kaynaklardan alınacak bilgiler için, yani doğrudan alınacaksa gerekli izinler ilgili taraflardan alınmalı ve kaynakçaya atıf yapılmalıdır. Yani mutlaka kaynakçaya atıf yapmamız gerekiyor. Bu izin alma süreçleri sıkıntılı olabilir. Çok zaman alabilir. Genellikle tavsiye edilen kaynakçaya atıf yapılması. Yani hangi kaynaktan yararlanıyorsak bu bilgileri özellikle de doğrudan, yani yorumlayarak değil ama doğrudan aldığımızda, tabii yorumladığımızda da ilgili kısımlara atıf yapılmalı. Doğrudan aldığımızda da o doğru aldığımız bölümün tamamı için kaynakçaya atıf yapılmalıdır. Yani atıf yapmamız esasında yeterli. Şimdi literatür taraması yaparken konuyu parçalara ayırarak ayrıntılı bir şekilde inceleyebiliriz. Buna analiz diyoruz. Yani konuyu parçalara ayırıp ayrıntılı bir şekilde incelemeye analiz diyoruz. Literatür taraması sonucu yapılan analizler projenin önemli parçasını oluşturur ve proje hakkında yeterli bilgilere sahip olunmasını sağlar. Yani konumuzu parçalara ayırarak, analiz ederek literatür taraması yapabiliriz. Daha doğru bir literatür taraması olacaktır. Literatür taramasını tamamladık, analizlerimizi yaptık diyelim ki analizlerde yer alması gereken bilgiler. Konuyla ilgili yeterli bilgi elde edilip edilmediğine bakılır. Projenin sorunu çözmeye, yani bir sorunu çözmeye ya da yeni bir ürün ortaya koymaya yeterliliği incelenir. Belirlenen anahtar kelimeler ve araştırma sorusunda bir eksiklik varsa tespit edilir. Tespit edilen eksikliklerle proje konusu zenginleştirilebilir.
Tarama sonucunda elde edilen kaynaklar arasındaki benzerlikler, farklılıklar ve ilişkiler ortaya konulur. Bulunan kaynaklar yayınlama zamanlarına, kaynaklarda kullanılan yöntem, teknik ve yaklaşımlara göre sıralanır. Kaynaklara ulaşma yöntemleri belirtilir. Bulunan kaynaklardaki özet kısımlar okunarak bilginin konuyla ilgili olup olmadığı hakkında fikir elde edilir. Böylelikle bulunan kaynaklar arasında araştırılan konuyla en fazla ilgili olanlar ortaya çıkacaktır. Geçmişte yapılan çalışmalar hakkında detaylı bilgilere ulaşılmalıdır. Projenin yapıldığı alana göre kapsamına girdiği bilim dalına katkısı ya da katkıları tespit edilir. Proje konusu daha önce literatürde incelendiyse bu incelemenin eksik kalan yönleri ortaya çıkarılarak bu konular üzerinde çalışmalar yapılır. Böylece literatüre de katkı sağlanmış olur. Yani eksik kalan eğer noktalar varsa literatüre de katkı sağlanmış olur. Benzer alanda yapılan çalışmaların sonuçları tespit edilir. Devam edelim. Şimdi biz literatür taramasını yaptık. Gerekli literatür taramasından sonra gerekli analizleri de yaptık. Dediğim gibi bir sonuca ulaşacağız. Biz literatür taraması yaptığımız zaman, literatür taramamızı tamamladığımız zaman esasında proje konumuzu netleştirmiş oluyoruz ki bu çok önemli bir şey. Öğrencilerin en çok zorlandığı proje aşamasıdır aslında proje konusunu netleştirmek. Genelde bu hem lise hem mühendislik seviyesinde, üniversite seviyesinde de çok zorlanılan bir alan. Literatür taraması sonucu yapılan analizlerde başlangıçta belirlenen konunun literatürdeki yeri araştırılmış olur. Konuyla ilgili literatürdeki eksiklikler tespit edilir. Bu tespitten sonra proje konusu alt başlıklara indirgenerek tarama sonuçları değerlendirilir. Konuya literatürdeki eksikler üzerinden ve farklı bir açıdan bakılır. Konu literatür taramasıyla desteklenmeli ve net bir çerçeve belirlenmelidir. Yani biz bir konu üzerinde çalışacağız. Bunu literatür taramasıyla desteklememiz lazım ve buna göre de çerçevemizi netleştirmemiz lazım. Projenin önemi ve gerekliliği belirtilmeli. Konunun literatürde hangi açığı kapatacağı bilinmeli. Mevcut imkanlar ile bu konuya uygun proje yürütülüp yürütülemeyeceği değerlendirilmelidir. Seçilen proje konusu, bakın çok önemli, seçilen proje konusu gerçekleştirilebilir olmalıdır. Yani fizik kanunlarına aykırı bir proje yapabilir miyiz? Mühendislik seviyesinde yapamayız. Bunu lisede de yapamayız. Seçilen proje konusu gerçekleştirebilir olmalı, fizik kanunlarına aykırı olmamalıdır.
Yani literatür taraması sonucunda biz proje konumuzu bir anlamda netleştirmiş oluyoruz. Esasında burada iki aşama birden kat etmiş oluyoruz. Yani konuyla ilgili araştırma veya literatür taraması, sonra da proje konusunun netleştirilmesi. Proje konusunun netleştirilmesini ayrı bir aşama olarak da dediğim gibi değerlendirebiliriz ikinci aşama olarak. Evet, böylece bu konuyu tamamlamış olduk. Proje geliştirme aşamalarında ilk aşamayı anlatmış olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere.